Evet, bu icaze töreninde 10 tane öğrenci icaze aldı. Tabi icaze Arapça kelime manası olarak icaze izin verme manasına geliyor. Bu yıllardan beri süre gelen bir adettir. Alimler medreseden mezun olan öğrencilerine icaze veriyorlar. Bu bir nevi bir diploma hükmünde, mahiyetinde bir şey. İcaze tabi ilim talebeleri için aslında ilmin başlangıcı ve İslam adına hizmetin başlangıcı sayılır. İcaze demek ilmi bitirip ilimde son zirveye ulaşmak manasında değildir tabii ki. İcaze aslında ilme başlamak ve Allah rızası için bu yolda hizmet etmek ve peygamberin varisi olabilmek. Peygamberlerin görevi ayet-i kerimede ifade edildiği gibi in uridu illel islaha mestataat. Peygamberlerin görevi toplumu ıslah etmekti, toplumu düzeltmekti. Dolayısıyla aynı şekilde peygamberlerin varisi olacak kişilerin de ki icaze almış olan arkadaşların da aynı şekilde peygamberlere varis olacak şekilde bu dine, bu İslam'a hizmet etmeleri gerekiyor. Topluma eğilmeleri gerekiyor, topluma karışmaları gerekiyor. Toplumu ıslah etme hedefini taşımaları gerekiyor. Dolayısıyla icaze almak, işte bir seyda unvanını almak ya da bir molla unvanını alıp insanlardan sürekli teveccüh beklemek değildir. Tam tersi seyda olmak insana gerçekten büyük bir sorumluluk yüklüyor. Seyda olmak topluma yön verme görevini insana yüklüyor. Toplumun sorunlarıyla ilgilenme görevini insana yüklüyor ve topluma faydalı olma, birçok yönden topluma faydalı olma görevini insana yüklüyor. Dolayısıyla seyda olmak büyük bir yüktür, büyük bir mesuliyettir, büyük bir nimet olmasıyla beraber ki aynı şekilde peygamberlerin varisi olabilecek insanlar onların yolundan gidecek insanlardır. Yoksa sadece işte Arapçayı bilip İslami ilimleri okuyup da İslami hizmet konusunda hiçbir şey yapmayan, geri duran veyahut tam tersi bu hizmeti yapan insanlara engel olan şekiller değildir kesinlikle. Seyda demek İslam'a hizmet konusunda öncü olan demektir. İslam'a hizmet konusunda insanları yönlendiren demektir. İnsanları İslami konuda bilinçlendiren demektir. Onlara yön veren ve yol veren demektir. İnşallah Allahu Teala bu icazeyi alan değerli öğrencilerimizi inşallah peygamberlerin varisi olacak duruma ve seviyeye getirir. Allahu Teala inşallah bu icazeleri devam ettirir ve bu icazeyi alan kişilerden topluma yön veren ve toplumu ıslah eden insanlar çıkartır. Allah-u Teala hepinizden razı olsun inşallah. Teşekkür ediyorum.
Evet, malumdur bu ilmi okuyan medrese tahsili yüzyıllardır bölgemizde olan bir ilimdir. Belli bir dönem belki inkıtaya uğradı. Cumhuriyet'in özellikle ilk yıllarında 28 Şubat dönemlerinde belli bir dönemle inkıtaya uğradı ve bunlar kesintiye uğrandı. Çok böyle gizli mekanlarda, gizli yerde okunmaya çalışıldı bu ilim tahsili.
Oysa ki malumdur, o dönemki iktidar da dahi bunu bilseydi bunu yasaklama yoluna gidemezlerdi. Gitmemeleri gerekirdi normalde. Zira bu ilmin okunması, böyle alim insan yetişmesi toplumun ıslahı demektir. Malumdur alimler Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hadisi rivayetiyle varislerdir. Allah Resulüne varistirler. O anlamda hakikaten bir nübüvvet kurumunun bir devamı diyelim. İlmi anlamda bir devamı diyelim. Onu sürdürüyor, o geleneği sürdürüyorlar. Malum siz de şimdi içeride şahit oldunuz. İcaze okunduğu zaman verilen seydadan başlayıp ta Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gidene kadar bu silsile tek tek seyda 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 zikredilerek Efendimiz'e ulaşana kadar bu zikredildi. Şimdi bu konuya vakıf olmayan belki dostlar olur. Bu icaze ne anlama gelir, bu merasim ne anlama geliyor? Onu biraz açmak gerekirse icazet töreni şu anda alan 10 kardeşimiz, 10 arkadaşımız. Biz de Darül İlim Derneği olarak tabii katkı sağlayacak. Beraber bu organizasyonda yer aldık. Gavsi Geylani Cami Yapma Derneği ile beraber. Biz de burada yer aldık. Bu arkadaşlarımız standart daha geçmişte okunan 10 senelik ilmi 5 senede, yani bunu yarıya indirerek, yani bütün İslami ilimde diye 12 ilim meşhurdur toplum arasında. İlmi doza ilim diyorlar ya, 12 ilim, onu bitirdiler. Yani hadisi, tefsiri, fıkhı, mantıkı, bedi'i, beyanı, istiareyi, akadı, usulleriyle beraber bunu hepsi tahsil etti 5 sene zarfında. Hani hakikaten çok kısa bir zaman zarfıdır. Eski dönemlerde baktığımız zaman bu ilim 10 senede okunabiliyordu. Bunlar ise 5 senede bitirildi ve bu kardeşlerim inşallah mezun oldular. Onlar da bir yerde bir yer açıp bir mekan açıp o mekanda müderrislik yapacak kapasitedirler yani. Şu anda seydalarıyla inşallah icaze aldıktan sonra o da seydanın ona verdiği o icaze, malum zaten icaze verilirken bu şartla, bu ilme hizmet amacıyla veriliyor bu icaze. Bu 10 kardeşimiz de bu ilmi kervana katılmış olacaklardır. İnşallah onlar da bir mekanlarda, bazı mekanlarda, bazı medreselerde, derneklerde, vakıflarda bunlara ders verecekler. Şeye gelecek olursak katılma maşallah elhamdülillah ciddi bir katılım sağlandı icazet törenine. Ciddi bir rağbet vardı. Bölgenin uleması buradaydı. Bölgenin kanaat önderleri buradaydı. Bazı diğer siyasi temsilciler buradaydılar. Onlar da katılmışlardı. Katılım çok iyiydi. Yani hani bir açık hava mitingi değildi. Özel mekanda düzenlenmiş bir icazet töreniydi. O anlamda katılım da çok çok iyiydi. Bütün kanaat önderleri buradaydı. Ağırlıklı olarak katılım Diyarbakır'da sağlandı. Diyarbakır'da şeyhler katılmıştı. Ulema katıldı, seydalar katıldı, müderrisler katıldı, imamlar katıldı. Ve bununla beraber bölgenin hakikaten bu işe emek veren, yani belki bu işin maddi şeyini, maddi finansmanı sağlayan, destek veren o bağışçı kardeşlerimiz de hepsi burada hazır bulundu. Bu anlamda çok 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 güzel bir tören oldu. Çok çok iyi bir tören oldu. İnşallah bu törenler devam eder bu şekilde. Bu kayıtlı kalmaz da burayla sınırlı kalmaz da başka mekanlarda, başka yerlerde inşallah bu devam eder, gelir.
Toplumdaki önemi, yani alim topluma yön verirse bunun nasıl yani etkileri olur, yani yön vermesi?
Şimdi malumdur, biz geçmişe baktığımız zaman, hani ulemanın bölgemizde güçlü olduğu dönemlere baktığımız zaman bölgede insanlarımız bütün sorunlarını, bütün sıkıntılarını, yani eşiyle arasındaki sıkıntı, ben de yetiştim hatırlıyorum onu, eşiyle arasındaki sıkıntı da alime götürüyorlardı. Yani o köyde, o mahallede, o semte, o binada oturan alim insanlara götürüyor ve bütün yani sorunların çözüm mahalli alimlerdi. Çözüm mekanı alimlerdi. Çözüm merceği alimlerdi. Alimler bu sıkıntıları gideriyordu. Bir de şu noktayı da göze kaçırmamak lazım. Yani bu sosyal anlamıyla muttaki bir şahsın yetişmesi, takvali bir şahsın yetişmesi bu geleneğin, bu ulema geleneğin devamına bağlıdır. Yani malum şu anda özellikle bölgemizde İmam Hatip mezunu hocaların, imamların bölge insanımızı tatmin etmiyor. Hiçbir şekilde tatmin etmiyor. Yani suç nerede kaynaklanıyor? Bu belki sistemden kaynaklanıyor. Yani o aldığı eğitimden kaynaklanıyor. Yetersiz eğitim alıyor. Ama bu şekilde yetişen ulema hem toplumun düzelmesine, ıslahına, bugün hepimiz toplumun gidişatından muzdaribiz. Hepimiz bu konuda hangi ferde sorarsan sor, çevresine, mahallesine baktığınız zaman mutlaka sorunludur. Yani belki uyuşturucudan sorumlu, zor, sıkıntılıdır. Belki hırsızlıktan sorumlu sıkıntılıdır. Belki buranın makamı değildir, kötü yollardan sıkıntılıdır. Birçok yerde sıkıntı yaşıyor toplum. Yani bu sıkıntıları artırabiliriz. O anda bu sıkıntılarımızın gidermesi için, bu meselenin halli için böylesi ulema yetişmesinin çok çok fazla destek vermesi lazım. Belki her mahalleye bir medrese açılması lazım ki bu ulema yetişsin. Malum Allah Resulü dedik ya, hadis-i şeriflerde varisdirler. Ayet-i kerime onları met etmiş. Bilmediğinizde ehli zikre sorun. Zikir ehline sorun. Bilenlerle bilenler bir olur mu ayet-i kerimeler? Ve bu anlamda ayet-i kerimeler çok çok fazladır. Hadisler, şerifler çok fazladır. Bir de şu hadisi var, çok belki dikkat çekici bir hadis-i şeriftir. Sınıfani izâ salaha salahan nas. İki sınıf vardır. Onlar düzeldiği zaman bütün toplum, bütün insanlar düzelir. El ümera vel ulema. Biri amirlerdir, biri de alimlerdir. Yani bu iki sınıf düzeldiği zaman toplum da düzelir. Bu anlamda ulemanın mevkii, yani risalet devamının devamı oldukları için ulema, yani bir nübüvvet mevkii kadar önemlidir. Değeri o anlamdadır.
Allah razı olsun hocam. Allah kabul etsin.
Allah sizden razı, Allah sizden razı.
Allah razı olsun.